Ver abi coşkuyu, müziği.
Evet, bu arada kızlarımızın final setini aldıkları, final sayısını gösteren bir videomuz arkada dönecek. Ama alkışlar mini voleybol takımımız için olacak. Evet, İzmir Dikili'den Zafer Kupası'yla döndüğümüz, Zafer Kupası'nı Bozüyük'e kazandıran takım şu anda karşınızda alkışlarınızla.
Ve işte o muhteşem kupa havaya kalkıyor.
Sevgili Bozüyükler, şu kızlara güzel bir alkış daha istiyorum.
Geleceğin biliyorsunuz voleybolda hakikaten voleybol milli takımımız bizi çok gururlandırdı. Bu arkadaşlarımız, bu gençler de inşallah onların peşinden gidecekler ve Türkiye'mizi, şanlı bayrağımızı göklerde dalgalandırmaya devam edecekler. Bir alkış daha. Evet.
Evet, Milletvekilimiz Yaşar Tütün ve Belediye Başkanımız Mehmet Talat Bakkalcıoğlu Zafer Kupası'nı Bozüyük'e getiren mini voleybol takımımıza hediyelerini takdim ediyor. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Bir tane. Benim başım kel mi başkanım? Bir tane sen ver. Ben şu kardeşimize vereyim. Evet. Harika. Bir tane daha var mı? Bir tane. Ben de bunu eve götür. Pardon. Evet, hocamıza bir tane de elden ele. Hocam şöyle veriyoruz. Evet, bir fotoğraf ardından ve efendim ayrıca önümüzdeki sezon ilçemizi Türkiye Voleybol Federasyonu Ligi'nde temsil edecek ve Bozüyüklü kızlarımızdan oluşan A takımımızı da sizlerle tanıştırmak istiyoruz.
Alkışlarınızla Sayra Metin, Seçil Şengönül, İrem Naz Güllü, Yağmur Tırpan, Irmak Göçerler, Yağmur Göçerler, Yağmur Eren, Melike Çalkan, Eda Nur Öğüt, Özlem Yaslan, İclal Sütçü, Beril Doğruyol.
Oley! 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 Oley!
Altyapı takımımızı çalıştıran, aynı zamanda da takım oyuncumuz, hocamız İrem Çangalgil.
İzmir Arkas Spor Kulübü kaptanı Elif Özsoy, transferle gelen sporcumuz.
Evet.
Özür dilerim. Vakıfbank voleybol takımından İlayda Gözen
Voleybol takımından ve Fenerbahçe, ben onu Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçe voleybol takımından Nihal Kocakara ve alkışlarınızla takımımızın yardımcı antrenörleri İrem Çandalgil ve Serhat Topçu ve takımımızın antrenörü Mustafa Türkmen'i sahneye davet ediyorum. Dev kadro.
Değerli Bozüyükler, miniklerimizin başarısını duydunuz. Bu kızlarımız da ikinci ligde inşallah sizlerin desteğiyle büyük bir başarı elde edecekler. Her an ilk altılıda mutlaka 3 kızımız yer alacak. Böyle bir takım oluştu. Ama ne yapacaksınız? Bozüyük'teki maçlarında mutlaka salona gidip destek vereceksiniz. Onları bir alkışlar mısınız?
Çok kuvvetli alkışlar voleybol takımımız için geliyor.
Şimdi Yavuz Bey ne yaptık biliyor musun? Daha başarı kazanamadılar ya.
Evet.
Ama kazanacaklar. Onlara Atatürk'ümüzün nutkunu ve Türk bayrağını verelim. Yolları açık olsun.
Daha ne olsun başkanım.
Tamam.
Evet.
Evet.
Atatürk'ümüzün nutku ve bayrağı herhalde verilebilecek en anlamlı yadigar, güzel, onların saklayabileceği uğur da getirir inşallah. Şanlı bayrağımız ve nutku Atatürk'ümüzün. Evet. Evet. Fotoğraf alabildik mi? Şöyle biraz nasıl yapalım? Biraz daha birbirimize olabilir. Olabilir. Evet.
Evet, genç sporcularımıza gelsin bence güzel alkışlar. Başarıları daim olsun. Bozüyük'ün adını